Oba, Selin kızımız Poyraz Bey abayı yaktı, bu da anlaşıldı.
Merhaba Meltem. Habersiz geldim. Müsait misin?
Zor bir gün geçirdin. Anlıyorum seni yani. Farkındayım.
Poyraz'ın sesi mi bu?
Yo.
Ne o ya? Ben sevgilimin sesini mi tanımayacağım? Sen niye kapattın onu?
Ee, Ayşegül bildiğin gibi değil.
Ne biliyormuşum ben?
İşte ne biliyorsan artık <laughs> bildiğin gibi değil.
Aç şunu.
Ya kızın evini izliyoruz ya, tamam. Kamera yerleştirdik ama hepsi düzmece.
Aç şunu. Elini. Ver. Telefonu ver.
Ya olay tamamen profesyonel bir çerçevede ele alınıyor ya. Bir yanlışlık yok.
Hep son anda yetiştin. Hayatımı kurtardın.
İşte bunlar hep görev.
Keşke hep burada kalsan. Hiç gitmesen.
Ayşegül sakın yanlış anlama. Kıza yakın olması gerekiyor. O yüzden yani bütün bunlar hep o yüzden.
Bir sus sen canım, sus.
Seni ilk gördüğüm andan beri unutamıyorum.
E normal. Yani bak ben insanların üzerinde böyle bir etki yaratıyorum. Ben de anlamadım. Ama normal, haklısın yani, kızamam sana.
Poyraz,
Efendim.
ben galiba sana aşık oldum.
Ayşegül tamam izleme artık ya. Olay çığırından çıktı.
Dur. Ne yapıyorsun bile demedi.
Tamam gel. Gel sakin ol.